Görək burada nə verilir? Bu ifadədir.
İfadə yazırsınız,
Buz qəşəngdir, amma buzu belə çevirməlidir.
Yenisi nədir?
İfadə.
Aha.
Yox.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafta çöl, bir tarafta gökkuşağı, öbür
Təzə çıxdı.
Var.
tarafta kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır.
Burada yazmışlar.
Ahmak olmasaydın insan, tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var her bir yerde.
Bunları buradan bir şeylər.
Bahçemiz var cümle
Baxın.
Aha, ikinci də belə.
derde ol deva diye dua ederdi günde bin defa.
Burada gələcək.
Fayda yok, bu çok fena, çare yok, bu bir bela. Sanki yoktu başta, hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza.
Zaten onları
Rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yılların bir yetki verdi, etki tepki oldum oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum doldum. Bir şafaktım askerim duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, istediğimiz yekte sul. Olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez be bir kere gül be, senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter ve biz de sınırın ortasında kaybolup gider de sözlerimize ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rap'in sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine tuz, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim, şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri.
Uşaqlar, səs gəlmir canlıya.
Anlat. Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcum. Mağlubum, yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştım. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam, bu yeryüzünde bir kalbim nefretim ve var olan bin ceza. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
iki on doqquzlu bir.
Words.
Basma kimi öldü?
Speaking, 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 speaking real words.
Neydi? Aha. Aha. Aa, biz buz istəyirik, insan. Var. Var onda. Deyirəm bəlkə bir doqquz olur. Buzu. Ay. Var yox mu tüpü? Mırtdan şey. Ay, şuraya yaxınlaşır ki. Mesela indi deyim yine aşağı töş o bu yerə. Onu demirəm. Çevir.
Tabii kim çağırır? Uşaqlar, səs yoxdur damda.
Onu töş aşağı. Ya da troll ya da troll ya da troll. Bak cana verir ha. Sına çalar geldi. Bize bu lazım değil. Ay Ben ne kadar İki dəfə də orta göstərəm. Orada hər şeyimin canı çıxdı. Güzel atölye qayır. Orada bir dənə tərli bas ondan sonra qayıt video. Qoy yığılsın bunlar. Bunu axı əsasən. Belə sən götür. Qoy yığılsın. Bas. Arkadaşlar istəyirsən. Bu sefer şu başlayalım. Üç tane topla. Çıxan. Çıx. Oy bu ne? İşte ben yapacağım. Bir tane bir tane yüz yetmiş beş. Ay. Əzəb ya. Çevirdim var. Bir tane.
Belə.
Bilmirik. Getdi.
Belə deyil almağa. D.
Hı.
Şey. Neçə elmas getdi? Buradan hadi. Neyse. Nasıl yapmalıyım?